Kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, sayın konuklar ve saygıdeğer basın. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Önce 3 Haziran 1963 yılında kaybettiğimiz büyük usta Nazım Hikmet'i saygıyla anıyorum. Ve onun kıymetli, değerli bir şiiriyle başlayacağım. Bu memleket bizim. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, diller kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edilen insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. Nazım Hikmet, saygılarımla. Şimdi arkadaşlar, Türk Dil Kurumu literatürüne iki Türkiye eklendi. Birincisi eski Türkiye, yeni söylemiyle yeni Türkiye. Ben eski Türkiye ile yeni Türkiye'nin eğitimiyle ilgili sadece iki resim paylaşacağım. Sonra ülkemizde yapılan bu yapılaşma ile ilgili yeni Türkiye'nin 2001 yılındaki başlangıcıyla 2001 yılına denk gelen o süreci kısa başlıklarla paylaşmak istiyorum. Şimdi şu resim Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün nesli, eğitim nesli, bilimsel eğitimle ilgili yetiştirdiği nesiller. Evet. Şu resime baktığım zaman yeni Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu tek adam insan yetiştirdiği nesil.
Oh, nereye gittiler?
Gayet güzel. Sırayla geleceğim.
Ayıp ya. Ayıp ya.
20 yılda ne oldu bu ülkede? 2001 Mayıs ayını önce dolarla, dövizle başlayalım. Sonra kademeli kademeli aşağı doğru inelim. Şimdi 2001 yılında dolar bu ülkenin emekçileri, hayır bu ülkenin emekçileri, ezilenlerin adına ben burada temsilen konuşuyorum. Dolar 1.14 kuruş iken 2001 yılında 8 nokta, bu bizim günlük hayatımızı etkileyen Rakamlar. 8.63 TL. Artış oranı 2001'den 2021'e kadar %639. Euro gene 2001 Mayıs'ında 9.9 kuruş iken bugün 10.59. Artış %929. Şimdi her gün evimizde kullandığımız elektrikler var. Kullandım. 2001'de 11 kuruş iken bugün 80 kuruş. Artış %660, 628. 200 kilowatt elektrik tüketirseniz evimizde elektrik ücreti, sarf elektrik ücreti 79 lira 34 kuruş. Vergi ve elektrik yük, gelen yük ise vergi ise 80.17 kuruş. Faturamız oldu 79'dan 159 TL'ye.
Bir senede suya %100 zam yaptınız, onu da söyle.
Şimdi burada bir bizim devlet bir organizasyondur, bir yönetim şeklidir. Devlet tek adam yönetimiyle yönetilmez. Tek adam yönetimiyle devlet inatçılıkla inadına yaparız, çatlasanız da patlasanız da yaparız şeklinde söylemlerle devlet yönetilmez. Şimdi devlete geldiğimiz zaman özellikle gündemimizde en çok Kanal İstanbul projesi var. Şimdi bu dönemde Boğaz'da geçen gemilere bir bakalım. 2007 yılında 56.606 gemi geçmiş. 2010'da 50.871 gemi, 2015'te 43.546 gemi, 2019'da 41.112 ve bu sürekli düşüşe geçiyor. Şimdi Kanal İstanbul'da gemi geçiş garantisi yeni bir söylemle yapılacak geçiş. 2026'da planlanan öngörü 54.927 gemi geçecekmiş. Dolar bazında 457 milyon, TL bazında 3.7 milyar getirisi varmış. 2030'da 59.344 gemi geçecekmiş. 493.7 milyon getirisi var. TL bazında 4 milyar. 2035'te 64.864 gemi geçiyor. Bunun getirisi de 539 milyar dolar. TL bazında 4.4 milyar. Şimdi bununla birlikte köprü ve otoyollar yapıldı. Bakıyoruz gündemimizde 15 Temmuz Köprüsü'nün bugünkü verilerle, rakamlarla maliyeti 532 milyon. Fatih Sultan Mehmet'e bakıyoruz 1.120 milyon. Osman Gazi'ye bakıyoruz 1.490 milyon dolar. Ama bu 1 milyon 490 milyon 13-15 yılda bize maliyeti 13,5 milyon dolara mal oluyor.
Başkanım, bize de süre vereceksiniz.
Ve bu her yıl artış oranı Amerika'daki enflasyona her yıl 2 Ocak'ta Amerika'daki enflasyona baz alınarak %1,5 ile bir artış sağlanıyor. Zamlanma yapılıyor. Şimdi
Amerika mı yapıyor?
evet, Amerika yapıyor. İşte burada yapılan bu ihalelerle bu ülkenin gelecek neslinin ne konuma geldiğini işte yavaş yavaş göreceğiz.
254 lira öğretmen maaş alıyormuş, şimdi 554 lira maaş alıyor.
Şimdi yakın, hemen burnumuzun dibinde olan bir havalimanı. Kütahya Zafer Havalimanı. Yani bu bir iş bilmezlik anıtı derler ya. Bu bir iş bilmezlik anıtı, Zafer Anıtı.
Kaç tane öğretmen intihar ediyor?
Zafer Anıtı'nın kurulduğu yer şehir Kütahya.
Onun bilgisini de versene.
Yanında Afyon var, Eskişehir var, Kütahya var. Bu üç ilin nüfusunu toplasanız ve bunlar her gün uçakla gönderseniz. Şimdi verilen sayıya bakalım. Verilen garanti 1.236.085 kişi. 2019'da giden uçan yolcu sayısı 89.105 kişi. Bakın şu çarpıklığa bak.
Hizmet için yapıyor, hizmet için.
Bu ülkenin paralarının, bu ülkenin kaynaklarının, bu emekçilerin kazançlarının nerelere, kimlere gittiği.
Kime?
Tabii o patrona hangi patron? Temsilcisi kim? Lütfen. 2020'de yolcu sayısı verilen garanti 1.275.350 kişi. Uçan yolcu 7.235 kişi.
Ya ne utanmazlar ya. Baklava gönderecek. Ben çaldıklarını, çırptıklarını söylemiyorlar.
Ya metrolara doldurduğunuz
Son 4
Bunlar ne utanmazlar ya.
baklavalardan bahsedin. Bırakın onları.
ayda 61 kişi uçtu arkadaşlar. Arkadaşlar bir ihale kanunu bu ülkede 300'lerin üzerinde ihale kanunu yasası değişiyor. Kişiye göre ihale yasası çıkarılıyor. Bu ihaleyi veren kurumun başındaki yetkili, bu ihaleyi alan kişi, Sayın Cumhurbaşkanı gelin bakayım buraya. Bu ülkenin büyük yarasıdır.
İftira etme, iftira etme. İftira.
Bu sahtekarlığı yapan kimlerdir deyip sorgulayıp bunun hesabını neden sormuyor?
Sayın Başkanım, bu üslup yanlış.
Bu bakın bırakın siz.
Mahkemeye gitsin ya. Bu üslup yanlış. Burada bunu söyleyemezsiniz.
Bırakın siz.
Sahtekarlığı kabul etmiyorum.
He.
Mahkemeye gidin, mahkemede ispat edin bunu.
Şimdi tabii orayı ya bırak bırak.
Bu yanlış bu üslup.
Biraz bilimsel yaklaş.
Sahtekarlık ne demek ya?
Ne bilimsel ya?
Böyle afaki konuşmalar değil. Ben devam edeyim. Ben rakamlarım, verilerim bilimseldir.
İftira ediyorsun, iftira.
Kafadan uydurmuyorum.
İftira ediyorsun.
Yani bunun hesabını neden sorulmuyor?
İftira ediyorum.
Yani hep aynı kişiler bakıyorsun. Adrese paslaşma, adrese havale, ihaleler hep öyle gidiyor. Şimdi Çanakkale Köprüsü'ne gelelim. Çanakkale Köprüsü'ne de yine oraya 42 bin kişilik bir şey verilmiş. Araç sayısı verilmiş. İDO'nun yaptığı tespite göre, İDO'nun yapmış olduğu tespite göre yılın en hareketli ayları olan, Sayın Yavuz Bey dinle dinle. Siz ekonomistsiniz. Bu konuda daha rakamsal anlamda verileri benden daha iyi biliyorsunuz.
Kompeden.
Dokunuyor değil mi? Dokunuyor.
<laughs> Kompeden.
He. 42 bin sayı veriyor. İDO bugünkü verilerle göre diyor ki Haziran'ı da baz alırsak Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında gemilerin karşılıklı geçişlerde toplam 12 bin araç veriyor. Arkadaşlar bu 42 bin Nedense bu 42 bin rakamı çok şey böyle nasıl bir rakamsa o sebeple öyle verilmiş. Şimdi bunun sorun 12 bin araç geçiyor da şimdi sen ben 42 bin geçmediğim Osman Gazi Köprüsü'nde de o parayı ödeyeceğim.
Ne sorusu ya?
O para bu neslin bu neslin çocukları o parayı ödeyecek. Sen bırak devam et. Aynı şekilde Aydın Denizli otobanı. Her gün siz Denizli'ye ait, Denizli'deki trafiğine ait plakalı araçları, motosiklet dahil, bisiklet dahil, binek araç dahil, kamyon, tır, otobüsü dahil. Aynı şekilde de Aydın'daki araçlar da karşılıklı transfer yapsanız bu sayıyı doldurma şansı yok. Bu ülkenin paraları, bu ülkenin milli servetleri kimlere gidiyor?
Ya internette daha ucuza buldum da güvenemiyorum yani.
Şimdi bakıyoruz, şimdi ülkemizde öyle bir şey var ki artık icralar alabildiğine
İnternet.
Sayın Meclis Üyem, tam 13 dakika oldu.
tamam.
Herkes sizin kadar konuşursa vay
10 dakika.
Bu ülkede artık icralar öyle bir hale geldi ki cezaevlerine 7 tane bu ülkede şey var.
halimize. Buyurun.
Tamam, okey, alalım o zaman. Hı hı.
Çocuk kapalı ceza infaz kurumu var.
Evet.
Toplamda 371 tane. Şimdi yenisi 9 milyar yatırımla 48 tane daha yeni cezaevi yapılıyor.
Konuşuruz. Parayı öyle de yapabiliriz.
Ama bunların bir özelliği var biliyor musun? Müşteri garantili, müşteri. Bu yapanlara diyor ki bu cezaevlerine müşteri garantisi veriyorum. Hepsinin için dolduracağım. Köprüleri nasıl dolduruyorlar ya hazineden. Şimdi cezaevlerini de öyle dolduracaklar.
Çok teşekkür ederim.
Heh.
Görüşürüz, sağ olun.
Şimdi bu gelelim diğer şeylere. Bu son 20 gündür Sayın Başkan bir saniye her gün siz konuşuyorsunuz, biz sizi sevgi saygıyla izliyoruz, dinliyoruz, saygı gösteriyoruz.
Devam edin Cevdet.
Tabii bu mafya bozuntuların 10 bin dolar verdiğim adam. Kim bu adam? Herkes biliyor.
300 bin dolar oldu Cevdet abi o arada.
Herkes biliyor. Ha, herkes biliyor onu. Herkes biliyor. Herkes biliyor. Nedense bu ülkenin emekçileri, üniversiteleri, çiftçileri, köylüleri, EYT'lileri, KHK'li ve akademisyenleri, görevden alınanların hakları bu ülkede, bu ülke yönetiminde. Bir maaş yetmiyor, iki yetmiyor, üç yetmiyor, beş maaş alanlar var. Karayolları Genel Müdürü'nün görevi nedir? Milli Piyango Müdürü'nün görevi nedir? Bunlar GSM şirketi olan Türk Telekom şirketinden aylık ekstradan 33 bin lira maaşlı. Yazık değil mi bu ülkenin insanlarına, bu gençlerine? Bu beyin göçlerinin sebebi nedir? İnsanlar işsiz kalıyor. Tabii sizin çocuklarınız işsiz değil. Sizin çocuklarınızın gelecekleri parlak. Ama o halkın, o emekçinin. Gidin o pazarda konuşun. Gidin sokakta konuşun.
Dava açsana, iftira ediyorsun.
Bu ülkenin taşıyıcı esnafı, direği kimdir? Direği kimdir? Esnaftır. Esnafın beli kırıldı. Esnafın beli kırıldı. Gidin esnaf, burada konuşmak kolay. Beni eleştirmek kolay. Gidin o meydanda Alemdar Caddesi'ne çıkın. Gidin o cumartesi pazarında konuşun.
Sayın Meclis Üyem, toparlayın.
Heh.
20 dakikaya yaklaştınız.
12 dakika.
Şimdi 128 milyara geliyoruz. Bu ülkenin daha 83 milyon nüfusun %20'si aşılanmadı. Bu kaybolan, yok olan 128 milyar doların %3,5'una tekabül eden 3,5 milyarı bu ülkenin yönetimi para verip de aşıyı temin edemedi. Her gün insanlarımız cayır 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 göz baka baka baka, burada bir arkadaşımız o sebep kaybetti. İnsanlarımız ölüyor. Nerede bu aşı? Her gün ekrana çıkar bir başka. Her gün ekran bir başka. Daha dün çıktı. Bir bakanımız dedi ki bekleyin, size bir müjde vereceğim. Ey halkım bekleyin. Biri de 2018'de bize müjde verdi. Ne verdi bize müjde? Ne verdi?
135 milyar metreküp doğalgaz.
He, bekleyin.
Gaz çıkardı.
Önümüzdeki ay dedi. Öyle bir ekonomi büyüyecek ki.
Sıkışınca gaz çıkarıyor.
Ey Almanya dedi. Merkel dedi sen kimsin? Marco sen kimsin?
Efendim?
Nathan, İsrail sen kimsin? Amerika sen bak bizde öyle bir ekonomi büyüyecek.
El pençe divan duranları da söylesene. El pençe divan duranları da.
Şimdi daha çok şey var.
Ha?
Fazla yormayayım.
Ya, Sayın Meclis Üyem lütfen ya yani sabır sabır sabır.
En son bir cümleyle Sayın vefat eden merhum Erbakan'ın bir sözüyle bırakıyorum. He, diyor ki sol hükümet ameliyata narkozsuz alır. En azından hangi organınızı söktüğünü anlarsınız. Sağ hükümet ameliyata narkozla alır da nerenizi kaybettiğinizi dahi anlayamazsınız.
Siz onu yanlış anlamışsınız.
Solcular merhametli, vicdanlı, ahlaklı insanlardır. Sağ kendi suçlarını hep onların üzerine atar. Necmettin Erbakan saygıyla anıyorum. Teşekkür ederim.
Nerede ya?
Teşekkür ediyoruz. Yalnız